Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört Mart Salı. Hepinizin bildiği gibi şu an ülkemizde e, sosyal mesafe kuralı uygulanmakta e, ve herkes karantina e, kapsamında evlerinde kalmakta. E, biz de evdeyiz arkadaşlar. Çayımızı aldık. E, bahçemizi, botaniğimizi böyle etrafımıza dizdik. Şimdi size bir video çekeceğim. Bu videoyla arkadaşlar hayat eve nasıl sığar hem onu göreceksiniz. Hem eğer seviyorsanız böyle toprak, bahçe, çiçek işleriyle e, verdiğiniz emeğin size nasıl geri döndüğünü göreceksiniz ki bu, emin olun, e, gerçekten tadılan en güzel duygulardan bir tanesi. E, onun dışında bugün yapacağımız şey, geçen gün e, A yüz bir'de üç dört gün önce, yanılmıyorsam yirmi Mart tarihinde, A yüz bir değil pardon, BİM'de e, bir gül fidanı gördüm. Şu şekilde, şöyle göstereyim. dokuz lira doksan beş kuruş civarında bir fiyatı vardı. Dedim ki benim bir gülüm yok. Ben bir gül alayım, saksıya dikeyim, bakalım ne olacak diye. Daha önce birkaç e, gül yetiştirme deneyimim olmuştu ama e, maalesef böceklendiler ve kuruyup kaldılar. Kurtaramadım onları. Ama inşallah bu e, gerçekten güzel duruyor. Ben aldığımda e, şu gördüğünüz ortadaki e, ne renk, yani böyle kırmızımsı çiçek bunun yarısı kadardı. Şu daha hiç açmamıştı şuradaki. Şöyle yakından göstereyim. Bu daha hiç açmamıştı. Şuradaki hiç açmamıştı. Şu. Ondan sonra bir tane şu alttan çıktı. Şuradaki. Şu yandaki vardı. Şimdi yeni yeni ucundan tekrar çiçeklenmeye başladı. Bunun yeşil dallarını bal mumu gibi bir şeyle kaplamışlar. Ee, yanılmıyorsam zarar görmesin diye büyük ihtimalle. Çünkü market rafında ne kadar bekleyeceği belli değil. Şimdi ortalığı biraz batıracağız. Bu böyle pembe bir poşetin içinde geliyor. İçi böyle siyah sarılı. Ben dün biraz açmaya çalıştım. Baktım toprak dökülüyor. Vazgeçtim. Dedim videoda hep beraber açarız diye. Bunun bir tane kartı var üzerinde. Şu şekilde. Kırmızı kokulu bahçe gülü. Bunun e, beyazı vardı. Bir de sarısı vardı. Aslında sarısını da almayı çok istedim ama dal yapısı bu kadar güzel olan başka bir tane sarı renkli gül bulamadım. O yüzden kırmızı aldım arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bunu saksımıza aktaracağız. Peki aktarırken nelere ihtiyacımız olacak? Bir, öncelikle şöyle Büyük bir saksıya ihtiyacımız var. Hatta aslına bakarsanız bu bile biraz küçük gelecek ama belki bunun kök kısmını biraz kesebilirim. Yine bunun için almış olduğum bir tane bağ makası var. Bu da on liraydı. Şok'tan almıştım yine bir iki hafta önce. Bu aralar Şok, A yüz bir, BİM bunlara işte bahar aylarının gelmesiyle birlikte baya böyle bahçe işleriyle alakalı çiçektir, tohumdur, testeredir, bağ makasıdır, böyle fidanlardır. Güzel çeşitlilik oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. E, mecburi alışverişinizi yaptığınız esnada e, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu çiçeklerden alıp sağa sola, evinize, bahçenize dikebilirsiniz arkadaşlar. Peki saksıdan başka neye ihtiyacımız olacak? Onu da göstereyim. Yine yaklaşık bir ay önce Şok'tan aldığım on litrelik bahçe toprağı. Bura arkasıymış. Natural neymiş? Natural Peat adında bahçe toprağı. iki lira doksan dokuz kuruş. Gerçekten hayatımda gördüğüm en ucuz toprak diyebilirim. Ben bunun aynısını on litreliğini çiçekçiden yedi buçuk liraya almıştım. Bunu da bu kadar ucuz görünce iki torba aldım. Zaten bir tanesi herhalde bu gülü doldurur. Belki yetmez bile. Bir tane daha var zaten. Onu kullanırım. Şimdilik ihtiyaçlarımız bunlar. Ee, şu az önce bahsettiğim kartın arkasında birkaç talimat var. Demiş ki gül fidanının uzun dallarını kesip bir boya getiriniz. Bizimki zaten gördüğünüz gibi hemen hemen hepsi aynı boyda kesilmiş zaten. Minimum otuz santim aşı gözü toprakla bir hizada kalacak şekilde çapa kürek yardımıyla çukur kazınız. Bizim çukurumuz zaten saksımız olacak. Etrafını dolduracağız. Kürek yardımıyla çukuru iyice doldurunuz ve hava almaması için bastırınız. Hava almaması önemli çünkü kök havayla temas ettiği zaman, toprak sıkışmadığı zaman kökler kuruyup çürüyor ve bitki ölüyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ve en son olarak kök dibine hayat suyu veriniz demiş. Bunu da hep birlikte siz de birlikte yapacağız ve gülümüzü canlandıracağız inşallah. İnşallah uzun bir ömrü olur. Şimdi başlayalım. Önce şu bir dursun. Şunu bir açalım. Şöyle bir şey çıktı ortaya. Ee, bu tabi poşet içinde kalmış. Bunu mecburen açmamız lazım. Açarken de biraz dökülecek. Yani toprağa dökülecek. Yere dökülmesi sorun değil ama Şu şekilde yine toprağını mümkün olduğu kadar üstünde tutmaya çalışacağım. Çünkü kökler buna alışmış durumda. Evet, şu şekilde arkadaşlar çıkardık. Köklerimiz gayet güzel. Yeni yeni kökler de atmış, beyaz beyaz. Şurada görüyorsunuz. Çok fazla da oynamaya gelmiyor, hemen gidiyor. Şurada mesela yeni yeni kökün ucundan, şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Beyaz beyaz küçük saçak kökler atmaya başlamış. Yine buralardan çıktığını görüyorsunuz. Şöyle koyduğumuzda çok da güzel sığıyor. Şimdi bu bir dursun. Hemen şurayı bir toplayayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ortalığı topladıktan sonra tekrar birlikteyiz. Şimdi saksımızı alıyoruz. Gerçi bu altında dursun, altı delik. Saksınızın altında mutlaka su kanalı olması lazım. Hatta mümkünse saksınızın en altını şöyle bir ya da iki parmak kalınlığında taş koymanız suyun süzülmesi için, köklerin sağlığı için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Ama benim şu an taş koyma gibi bir imkanım yok. O yüzden ne yapacağım? Bu kökü e, direkt bu şekilde yerleştireceğim. Zaten benim saksımın altında altı tane delik var. O deliklerden suyu boşaltacak. Şimdi gelelim toprağımızı koyma işine. Şöyle yarısına kadar açtım. Öncelikle saksımı şöyle bir gülümün olacağı şekilde yerleştireyim. Bu arada toprağın tamamı dağıldı. Yani gülümüz şöyle kaldı arkadaşlar. Şu şekilde. İnşallah bir travma yaşamaz. Bunu şimdi güzelce her yerine doldurmamız lazım. Çünkü kökler hava almayacak. Şu şekilde. Nasıl? Biraz şöyle ortalı olsa. Şöyle gayet güzel. Biraz aslında yan yapsak çünkü dalların hepsi bir tarafa doğru uzamış. Şöyle güzel olur. Evet. Şöyle bir yaslıyoruz bunu. Önce şöyle bir kaba toprağını bir dökelim. Sonra ince ayarlamasını yaparız. Hadi bakalım, bismillah.
Evet, bu kadar şimdilik yeterli. Önce bir şöyle bir dağıtalım toprağımızı. Şöyle kalıp şeklinde şeyler çıkarsa arkadaşlar bunları elinizle dağıtın. Hatta şöyle kenarlarda durursa bunlar daha güzel olur. Çiçeğinizin yerini arkadaşlar toprağa bastırmadan önce güzelce belli edin ki sonra böyle bir imkanınız olmayacak çünkü. Sabitlenecek gülünüz veya çiçeğiniz neyse. Biraz daha ekliyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi şeklini, pozisyonunu verdik çiçeğimizin. Şimdi etrafını dolduracağız. Yavaşça dengesini bozmadan biraz da bu taraftan. Evet. Toprağı eşitliyoruz arkadaşlar etrafında. Bastıracağım, şöyle bir eşitleyeyim. Sonra üstüne yine biraz daha toprak koymam gerekebilir. Her saksının üst kısmında bir çıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani yukarı kısmına yaklaştık, yaklaştıkça bir çıkıntı olur. O çıkıntı sulama çizgisidir. Ee, o mesafeyi bırakmanız lazım sulama için. Ee, onun üstüne toprak gelmemesi lazım. Buna dikkat edin ki rahat sulayabilirsiniz. Yoksa taşar, sulayamazsınız.
Evet. Şimdi oldu arkadaşlar. Tam istediğim gibi. Şimdi size bir göstereyim bunu. Önce bir ellerimi yıkayayım. Evet arkadaşlar. Gülümüzü diktik saksımıza. Son hali bu şekilde. Şöyle bir döndüreyim görün. Bu arada yeni fark ettim. Ee, şuradan bir tane parmağımın ucuna doğru bakarsanız bir dal atmaya başlamış yeni. Çok mutlu etti beni. Şu an toplamda bir, iki, üç, dört tane çıkmış dalımız var. Bunlar ileride tomurcuk açıp inşallah gül verecekler. Bu şekilde. Şimdi tabii en önemli şeylerden bir tanesi de bu gülün can suyunun verilmesi. Şimdi hep birlikte can suyunu verelim arkadaşlar. Arkadaşlar can suyu verirken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, eğer musluk suyu kullanacaksanız mutlaka suyunuzun yirmi dört saat en azından dinlenmiş olması gerekiyor. Çünkü e, suyun içindeki kireç kökleri olumsuz etkileyebiliyor arkadaşlar. Benim suyum daha önceden dinlenmiş. Yani bir günden fazla sürede dinlenmiş. Şimdi ben yavaşça şöyle bol bol suyunu veriyorum. Ta ki saksının altından su çıkana kadar bu işlemi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Saksımın altını kontrol ediyorum. Henüz bir şey yok. Devam ediyorum. Yaklaşık beş litre toprak kullandım. Belki altı falan da olabilir. O yüzden bayağı bir toprak suyu çekiyor. Hala gelmedi. Devam ediyorum. Evet, şimdi geldi arkadaşlar. Sulamayı burada kesiyorum. Peki botanik bahçemizde başka neler var diye baktığımızda arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi şu arkada, şu sıra, bunlar limon çekirdeğiydi. Büyüdüler. Ee, ama yaklaşık altı ay geçti. Hala bu boydalar. Daha fazla büyümüyorlar. Sebebini bilmiyorum. Solmuyorlar da. Öyle kaldılar yani. Bunlar e, şoktan aldığım limonlardan ürettiğim fidelerdi. Ama bu şekilde gelişmediler. Bunu arkadaşlar e, Sümbül müydü? Menekşeydi yanılmıyorsam. Menekşe tohumu ektim. Ee, onda da bir hareketlilik yok. Burada bir tane sukulentimiz var. Bu da yine sukulent e, budamıştım. Budadığım kısımlara ektim. Belki tutar diye. Bunlar üç parçaydı. Bir tanesi gitti ama diğer ikisi şimdilik duruyor. Yine bir sukulent türümüz. Bir tane bambumuz var. Şurada gördüğünüz. Onu da yine şoktan almıştım. Şoktan almıştım arkadaşlar. Tanesi yedi buçuk lira mıydı? Tam hatırlamıyorum. Üç buçuk lira falan da olabilir. Tabi arada uçurum oluyor o zaman ama yani tam hatırlamıyorum, bilmiyorum. Onun dışında arkadaşlar bir tane aloe veram var. Şu şekilde. Ben bu aloe, aloe vera ile ilk tanıştığım zaman, bir de güzel söyleyebilsem adını güzel olacak. İlk tanıştığım zaman arkadaşlar şu, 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 bir de yeni çıkan küçük bir tane var burada. Bu dördü yoktu. Diğerleri vardı. Bir tane dalı çürümek üzereydi. Onu kopardım. Şu zaten geldiğinde kesikti. Bu böyle güzel. Güneşini aldıkça, suyunu aldıkça büyümeye devam ediyor. Ama bunun da büyük bir saksıya geçirilmesi gerekiyor yakın zamanda. Yine arkadaşlar burada yine bir sukulentimiz var. Hatta bunu biraz sulayayım. Bunun biraz şeyi toprağı, bunun da toprağının değişmesi lazım. Müsait bir zamanda bir de bunlara bakacağız. Evet. Yine bir sukulent türü. Bu böyle bir saksısı vardı bunun. Ee, alçıdan herhalde yapmışlar. Böyle geometrik şekilli bir saksıydı. Beyazdı ama. Ee, buradan çiçeği suladıkça dibinde biriken su alçıyı sarartmıştı. Ben de böyle dışını guaj boyayla boyadım. Aradaki e, birleşim yerlerinde siyah tahta kalemiyle böyle çizdim. Bence güzel oldu. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Bir tane bunumuz var. Ondan sonra arkadaşlar yine şöyle bir ormanımız var. Bunlar benim ilk göz ağrılarım diyebiliriz. Bunları okuldan toplamıştım. Bunlar meşe palamudu. Meşe palamudunun ağaçları.
Ee, bunlar aslında arkadaşlar şu an gördüğünüzün iki katından daha uzundular. Ben bunları budadım. Şuradan dikkat ederseniz şuralardan şuralardan budadım hepsini. Şöyle bir seviye olacak şekilde. Ve bunlar tekrar son böyle göz yerlerinden tekrar büyümeye başladılar. Bu şekilde. Aslında bunlardan iki tane de e, okulda bir buçuk litrelik bir pet şişenin yarısına dikmiştim. Ama tabii okula yaklaşık iki haftadır gidemiyoruz. Yani en azından on gün oldu hafta sonlarıyla birlikte. E, o yüzden galiba onları kaybedeceğiz bu gidişle. Evet. Bu da böyle. Ve son olarak arkadaşlar dün e, Instagram hikayeden paylaşmıştım. Bazı merak eden arkadaşlar olmuş. Hocam bu bitkinin adı ne? Hocam bu ne böyle? Hatta bazı tarımla uğraşan e, ailelerin çocukları, yani benim öğrencilerim. Ben işte şu an dört buçuk aylık bu. Bu bir avokado arkadaşlar. Avokado çekirdeğini iki ay suda beklettim. Kök çıkardı. Sonra toprağa aldım. Ve sonrasındaki gelişim bu şekilde. Yani şu yaprağın büyüklüğüne bir bakar mısınız? Yani elim kadar bir yaprağı var. Burada yine bu tarafta da var. Şu an üzerinde altı tane yaprak var ve hala yaprak açmaya devam ediyor. Bunu budamayı düşünüyorum ama bu güzelliğe de kıyamıyorum açıkçası. O yüzden böyle şu an sadece izliyorum güzelliğini. O arkadaş demiş ki hocam şimdiye mısır ekseydiniz, mısırın hasadını almıştınız, parasını yemiştiniz falan demiş. Yani o da doğru, haklı ama işte bizim evdeki imkanlarımız bunlar. Bir de yani şunu masaya koyuyorum akşam ve izliyorum yani. O kadar güzel keyif veriyor ki bana şunu görmek. Muhteşem bir duygu. Siz de arkadaşlar evinizde bu şekilde basit şeylerle, yani birazcık toprak, bir iki saksı, biraz çiçek tohumu, bunlarla arkadaşlar böyle güzel çalışmalar yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Hem stresinizi atıyor, hem e, aklınızdaki e, meşguliyetinizi azaltıyor, rahatlatıyor. Gayet güzel uğraşlar. Ve dediğim gibi böyle bir şeylere emek harcayıp emeğinizin karşılığını gördüğünüz zaman bunun karşılığı paha biçilemez yani, emin olun paha biçilemez. Şunu da görüyorsunuz, iki tane çiçek açtı. Bu şoptan aldığım bambu. Bunun dibinde hiç kök yoktu. Şöyle göstereyim. Dibinde hiç kök yoktu. Bir sürü saçak kök atmaya başladı.
Durum bu arkadaşlar. İnşallah bir sonraki botanik bahçe videomuzda karşınızda olmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Evlerinizde kalıyorsunuz. Çünkü evinizde hayat var arkadaşlar. Lütfen riski sevdiklerinize taşımayın.